Ya size hepimizi ama hepimizi birbirimize ve hatta evrenin kendisine bağlayan gizli bir enerji olduğunu söylesem? Bugün işte tam da bu konuya dalıyoruz ve bu yolculuk en iyi bildiğimizi sandığımız bir yerden başlıyor, kalbimizden. Oradan da gerçekliğin ta kendisinin dokusuna kadar uzanacağız.
Şimdi kalbiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Muhtemelen okulda öğrendiğimiz şey aklınıza geliyor, değil mi? Yani vücudumuza kan pompalayan mekanik, harika bir organ. Ama ya bu hikayenin sadece başlangıcıysa? Ya binlerce yıldır kadim bilgelerin fısıldadığı gibi, kalbimiz bundan çok ama çok daha fazlasıysa?
İşte bakın, iki farklı bakış açısı tam karşımızda. Bir yanda bilim diyor ki bu mekanik bir pompa. Diğer yandaysa binlerce yıllık bilgelik, hayır, bu bizim duygularımızın, sevgimizin, cesaretimizin merkezi diyor. Düşünsenize, kalbi kırılmak ya da yürekli olmak gibi ifadeleri boşuna mı kullanıyoruz? Belki de bu sezgisel bilgi, bilimin daha yeni yeni farkına vardığı bir gerçeği bize en başından beri söylüyordu, ne dersiniz?
Peki tamam, bu sezgiler güzel de bunun bilimsel bir kanıtı olabilir mi? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Gelin kanıtlara bakalım. Her şey bildiğimiz bütün kuralları değiştirecek bir araştırmayla başlıyor.
Evet, bahsettiğim yer HeartMath Enstitüsü. bin dokuz yüz doksan bir yılında yola çıkıyorlar ve kalp ile beyin arasındaki o gizemli ilişkiyi araştırmaya başlıyorlar. Ve buldukları şey, inanın bana, kelimenin tam anlamıyla oyunu değiştirecek cinstendi. İşte o an. Bakın, işte HeartMath Enstitüsü'nün o büyük keşfi tam olarak bu. Kalbimiz sadece bir organ değil, etrafında ölçülebilen gerçek, fiziksel ve muazzam bir elektromanyetik alan yayıyor. Bu bir varsayım falan değil, somut bir gerçek.
Peki ne kadar büyük bu alan dersiniz? Çapı tam iki buçuk metre. Durup bir düşünün. Bu, enerjinizin sadece içinizde kalmadığı, vücudunuzun sınırlarını aşıp etrafınızdaki alanı tamamen kapladığı anlamına geliyor. Vay canına!
Ama durun, dahası var. Bu alan öylece orada duran pasif bir kalkan değil. Hayır, tam tersi, burası aktif bir iletişim merkezi. Kalbimiz bu alan aracılığıyla beynimize sinyaller gönderiyor, hangi hormonları salgılaması gerektiğini söylüyor. Hatta vücudumuzdaki her bir hücreyle an be an sohbet ediyor. Bütün vücutla konuşan bir kalp.
Tamam, şimdiye kadar ne öğrendik? Kalbimiz güçlü bir enerji yayıncısı. Peki bu enerji varlığımızın en temel kodu olan D N A'mızı etkileyebilir mi? İşte şimdi hikaye daha da derinleşiyor, hazır olun.
Bu deneyin sonuçları gerçekten akıl almaz. HeartMath'teki bilim insanları insan D N A'sını alıp farklı duygulara maruz bırakıyorlar. Sonuçlar mı? İnanılmaz. Sevgi, şükran gibi olumlu duygular hissettirildiğinde D N A sarmalları rahatlıyor, uzuyor, açılıyor. Ama korku, öfke gibi olumsuz duygulardaysa D N A kendini korumaya alıyor sanki. Büzüşüyor, kısalıyor ve hatta bazı genetik kodlarını kapatıyor. Fiziksel olarak değişiyor. Yani bakın, bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. İçten sevginin ne demek olduğunu bilen insanlar D N A'larının şeklini değiştirebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Duygularımız sadece kafamızın içinde olup biten soyut şeyler değil. Varlığımızın en temel düzeyinde, genetik kodumuz üzerinde gerçek, fiziksel değişiklikler yaratma gücüne sahip.
Harika bir keşif değil mi? Duygularımız kendi D N A'mızı etkiliyor. Bu bile başlı başına devrim gibi. Ama hikaye burada bitmiyor. Asıl sormamız gereken soru şu. Peki bu etki vücudumuzun dışına çıkıp dünyayı da etkileyebilir mi?
İşte bu sorunun cevabı bizi fantom D N A deneyine getiriyor ve bu deney bildiğimiz fizik kurallarını resmen yerle bir ediyor. Şöyle anlatayım. Bilim insanları Vladimir Poponin ve Peter Garyaev içi boş bir tüpteki dağınık ışık parçacıklarını, yani fotonları inceliyorlar. Sonra içeriye bir parça insan D N A'sı koyuyorlar ve ne oluyor dersiniz? O dağınık fotonlar sihirli bir şekilde kendilerini düzenli bir hale sokuyorlar. Ama asıl şok edici an D N A'yı tüpten çıkardıklarında yaşanıyor. Çünkü fotonlar sanki D N A hala oradaymış gibi o düzenli yapıyı korumaya devam ediyorlar. Peki bu ne anlama geliyor? Cevap çok net ve bir o kadar da sarsıcı. D N A'mız sadece kendi içinde değil, etrafındaki enerji alanında, yani fiziksel dünyanın kendisinde doğrudan bir etki yaratıyor. Geriye adeta hayalet gibi bir iz, bir fantom bırakıyor.
Pekala, D N A'mızın fiziksel dünyayı etkilediğini artık biliyoruz. Ama akla şu soru geliyor. Bu bağlantının bir sınırı var mı? Mesela mesafe bu gücü azaltır mı? İşte bu sorunun cevabı hiç beklemediğimiz bir yerden, Amerikan ordusunun yaptığı bir deneyden geliyor.
Deneyin mantığı basit ama sonuçları inanılmaz. Ordu bir gönüllüden D N A örneği alıyor ve bu örneği kilometrelerce uzağa götürüyor. Bu esnada gönüllüye farklı duygular uyandıran resimler gösteriyorlar. Peki sonuç? Gönüllü ne zaman yoğun bir duygu yaşasa, neşe, hüzün, öfke fark etmez, kilometrelerce uzaktaki D N A'sı da sanki hala onun vücudundaymış gibi tam o anda aynı saniyede elektriksel bir tepki veriyor. Arada sıfır, evet sıfır zaman gecikmesi var, anında.
Ve sakın bunun sadece birkaç kilometreyle sınırlı olduğunu düşünmeyin. Bu testleri beş yüz altmış kilometreye varan mesafelerde tekrarladılar. Sonuç hep aynıydı. Kusursuz ve anlık bir bağlantı.
Anlaşılan o ki, mesafe bu gizemli enerji ağı için hiçbir anlam ifade etmiyor. İşte kaynak kitap. Bu anlık mesafeden tamamen bağımsız iletişime bir isim veriyor. Hiper iletişim. Teoriye göre bu iletişim, D N A'mızın ta Albert Einstein'ın varlığından şüphelendiği o özel enerji kanallarını, hani şu solucan delikleri dediğimiz şeyleri kullanarak gerçekleşiyor. Düşünsenize, bilginin bir yerden bir yere anında zaman ve mekanın ötesinde aktığı bir köprü gibi. Tamam, bir duralım ve tüm parçaları birleştirelim. Elimizde ne var? Kalbimizden yayılan devasa bir enerji alanı var. Duygularımızla şekil değiştiren bir D N A'mız var ve zamanla mekanı hiçe sayan anlık bir bağlantı var. Peki bütün bunlar bir araya gelince bize ne anlatıyor? Bizi nereye götürüyor? İşte bütün bu inanılmaz bulguların bizi getirdiği yer rezonans kanunu. Bu teoriye göre duygularımız, D N A'mız aracılığıyla evrene durmaksızın bir yayın yapıyor. Ve bu yayın, her şeyin temelini oluşturan o evrensel kuantum alanıyla rezonansa giriyor. Bu ne demek? Bu alan bizim fiziksel gerçekliğimizi aktif olarak şekillendiriyor demek.
İyi ama bu nasıl mümkün olabilir diye soruyor olabilirsiniz. Cevap madde hakkındaki en temel bilgilerimizin kökten değişmesinde yatıyor. Bakın, eski fizik atomları minicik katı toplar gibi düşünürdü. Ama kuantum fiziği bize gerçeğin çok daha farklı olduğunu gösterdi. Atomlar katı değil, onlar aslında yoğunlaşmış enerji girdapları. Yani şu an dokunduğunuz, gördüğünüz her şey en temel seviyede saf enerjiden ibaret.
İşte en kritik bağlantı tam da burada. Eğer çevremizdeki her şey enerji ise ve kalbimiz de bu kadar güçlü bir enerji yayıncısıysa o zaman ne olur? O zaman duygularımızla yaydığımız bu enerji, etrafımızdaki dünyanın enerji girdaplarını, yani atomları doğrudan etkileyebilir demektir. Başka bir deyişle biz dünyamızın dokusunu değiştirebiliriz.
Peki tamam, teori harika. Ama bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Eğer bu kanun gerçekse, bu bizim sıradan bir günümüz için, hayatımız için ne anlama geliyor?
İşte tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel, en güçlü ders bu. Duygularınız birer yayındır. Sürekli yayın yapıyorsunuz ve evren, evren bu yayını dinliyor. Hissettiğiniz her duygu, evrene yolladığınız bir sinyal, bir talep gibi. Kuantum alanı, siz hangi frekanstan yayın yapıyorsanız, ister korku, ister sevgi, size tam da o frekansta deneyimler sunarak cevap veriyor.
O zaman bu derin yolculuğu şu can alıcı soruyla bitirelim. Madem ki duygularınız gerçekliğinizi şekillendiren birer komut, o zaman siz bugün hangi komutu vermeyi, hangi frekanstan yayın yapmayı ve sonuç olarak hangi gerçekliği yaratmayı seçiyorsunuz? Unutmayın, güç sizin elinizde.